Merhaba genç padavanlar. Biliyorum bana biraz kızgınsınız çünkü birkaç haftadır video atmıyorum. Haklısınız. O yüzden bugün farklı bir video çekmek istedim. Ve bir Star Wars çizim kitabı aldım. Aslında benim yaşımdakiler için değil tabii ki ama çok eğlenceli bir kitaba benziyor. Star Wars filmlerinin en sevdiğiniz karakterleri çiz, boya ve süsle diyor. İçinde çok güzel çizimler var. Tabii yarısı boş, yarısı renksiz. Ve ne yapmamız gerektiğini burada söylüyor. Mesela R2-D2'ya bir sürü yeni aygıt eklendi. Hepsini çiz diyor. İşte buraları bu değişik aparatlarla süslüyoruz falan. Ben burada biraz saçmalayacağım. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Oyun gibi bir şey olur diye düşündüm yani. Hatta burada kuru boyalarla dayanamayıp böyle basit bir başlangıç yaptım. Burada zavallı Darth Vader'ı görüyoruz. Evet, burada eğlenceli olanları yapmaya başlayalım bence. Bu arada büyük ihtimalle elimin neden bu şekilde yara bere içinde olduğunu merak ediyorsunuzdur. Cevabı çok basit. Cevabı bu. Evet, mesela demiş ki Leia'nın yeni saç modelini çiz. Şimdi burada Leia'nın klasik saç modelini yapmayalım. Evet, şimdilik klasik diyor. Ama tabii biz değiştireceğiz. Şurada tokası olsun. Dürü, dürü, dun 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 dun, dun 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 dun. Leia, seni çılgın kız. Tabii kitabın bu tarafına çizmek daha zor. Burası daha az sayfa olduğu için havada kalıyor biraz. Çizimler çok tatlı ama kitaptaki. Şu alt kısımda da bir sürü topuz yaptırmışız. Saç tasarımı konusunda iyi olduğumu söylememiştim. Sonuçta burada sadece saçmalıyoruz.
Shut up.
Evet, böyle bir şey. Bence güzel. Fakat Yoda'nınkini de demiş. Kendisine, hayır bir ağaç değil, brokoli saçlar verdim. Kusura bakma usta. Ama yaşlılığın zaten çok çekilir değildi açıkçası. Sana saygım var. Ama bu brokoli saçlarla ortalığı kasıp kavuracaksın Yoda. Çok boyamayacağım böyle. Boyayla uğraşmak istemiyorum. <laughs> Star Wars hayranları şu an benden nefret etmiyordur umarım. Şu renklerde olduğunu belli etmek için şöyle biraz taramalar yapayım. İşte birkaç nokta yapayım. Size kötü bir haber arkadaşlar. Sakın böyle bir şey yapmayın. Çünkü arkadaki mahvoluyor. Pro markerları falan kullanmayacağız. Neyse, devam edelim. Jabba dövmesini bana yaptırmak istiyormuş. Hoş geldin Jabba. Nasıl bir tasarım yapalım? The King.
Aslında şu an hani videoda sıkılmayın diye hızlı kararlar vererek acele etmeye çalışıyorum. Küçükken dövme yapmayı öğrenmiştim Hint kınasıyla. Birisinin üzerinde çok çalışma <laughs> fırsatım olmadı bu konuda ama bizim mahallede bir dövmeci vardı. Ona böyle kopya kağıdına tasarımlar yapıp satıyordum. Böyle karakterleri falan çiziyordum. Ama o benden hep melek, şeytan falan çizmemi istiyordu. The King Hutt. Jabba the Hutt çünkü. Dövmeciye tasarımı önce vereceksin Jabba. Öyle ne istiyorsan yap denmez. Şuraya bir gül yapalım mı? <laughs> Evet, The King Hutt. Şimdi bunlarla biraz renk katalım. Şöyle bir alt ton verelim. Daha çizecek çok yer var. Hızlı olmamız lazım. Şöyle daha koyu. Şimdi biraz yeşillik katalım. Ben küçükken boyama kitaplarında hiç böyle içlerini dolduramazdım. Hep dışarı taşırırdım. Hatta bir arkadaşım vardı, o böyle mükemmel boyardı her şeyin içini. Ben de gıcık olurdum. Bugün bir yandan size hep anılarımı anlatacağım. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz bu boyama stiline bir şey demiyoruz. Aslında bu ışık gölge ile ilgili tamamen. Bu taraftan ışık geldiğini farz ettiğim için bunları bir obje olarak değerlendiriyorum. Objenin sadece sol tarafını ve gölgede kalan kısımlarını renklendiriyorum. Amaç sadece bu boyut hissini vermek. Bunu da bana ilk ben ortaokuldayken bir üniversite hocası okula ziyarete gelmişti. Daha sonra da üniversitelilerle beraber beni çalışma gruplarına almıştı sağ olsun. Bana böyle basit bir teknik öğretti ama çok işime yaradı. Jabba. Kraliyet muhafızının ayaklarını çiz. Çizdim. İğrençsin. Nasıl? Eğlenceli değil mi? Yani ben eğleniyorum da siz izlerken eğleniyor musunuz? <laughs> Onu bilmiyorum açıkçası. Han Solo'yu tanımaması için başka bir kılığa sokacakmışız. Olur. Fiyakalı bir gözlük. Seni severim Solo. Biliyorsun. Biliyor musun? Gözlüklerin sarı. Etrafı mı? Çerçevesi mi? Tabii ki de pembe. Güzel bir bıyık bırakman lazım tabii. Ya da şöyle top sakal. Ya da hadi komple sakalın olsun. Yakıyorsun Solo. Bir de muazzam bir şapka taktın mı? <laughs> Kesinlikle bu. Solo artık değişmiş bir adamsın. Tarkin'e bir çift havalı çizme çiz. Bunu sen istedin Tarkin. Nasıl? Ayakların yeterince hava alıyor mu Tarkin? Seni beyinsiz gerizekalı. Darth Vader ile Boba Fett yeni onur konuklarıyla sohbet ediyor. Onlara yemekte eşlik eden kim? Kim olsun, kim olsun? Kim? Darth Vader ve Boba Fett'in onur konukları. Bunu çizemezsem bana kızmayın çünkü tipin nasıl olduğunu hatırlayamıyorum bile yani.
Tabii ki de Pilot Town'un gururu. Muazzam. Çizdiğim en iyi Ash Ketchum'du. Bu fırtına askerinin kaskını dilediğin gibi süsle. Madem öyle diyorsun. Okuldaki en havalı trooper olacaksın. İşte budur. Sabah uyanıp kaskını böyle görünce ne kadar şaşıracağını düşün. <laughs> Hey Obi. Evet, bu sayfada da C-3PO'ya yeni bir gövde veriyoruz. Ben şöyle önden başladım zaten. Biraz sağlam bir vücut verelim bu sefer ona. Zaten durmadan başına bir şey geliyor. Ben yoruluyorum onun öyle gezmesinden. Teneke yığını gibi. Şöyle biraz şişirelim. Şöyle göstermelik de olsa şöyle altılı yeni parçaları olsun. Olsun ya. Biraz özgüven. Her işi R2 hallediyor. Sen de güçlüsün. Yapabilirsin C-3PO. Şöyle biraz güçlendirelim ya. Ne var bunun arkasında? Aa, tatlıymış. Dur bakayım. 3 ton. Hayt be. Yeni ark reaktörün de var. Dur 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 dur. Bende altın rengi de var. Bakayım şunun üzerine şöyle hafif kaplayalım. Bunu çok sarı boyamışlar. Bugün Star Wars evreninde büyük değişiklikler yaptık bence. Güzel. Şimdi gidip R2'ya havanı atabilirsin. Bugün ben çocuklar gibi eğlenmiş oldum. Siz de izlediniz. Şöyle bakayım hemen. Bunun fiyatı 22 lira. Ben D&R'da da gördüm ama Toys Toys adlı oyuncakçıdan aldım. Çok keyifli. Hem eğlenelim istedim hem de size bu kanalda hep şunu göstermeye çalışıyorum. Yani güzel çizme algısını değiştirmeye çalışıyorum her zaman. Böyle eskizlerle, karalamalarla eğlenerek bu işi daha keyifli yapabileceğinizi düşünüyorum aslında. Çünkü ancak böyle tadı çıkıyor ve böyle gelişiyor insan. Evet, çocukken böyle karalamaları ben de yaptım. Böyle güzel boyama kitapları olsa tabii ki de devam ederdim aslında da. Yani demek istediğim bu size yardımcı oluyor. Çizimin birazını vermiş, devamını sen yap demiş ki bu cesaret veriyor. Kitapta da beğendiğim şey Yani çizimler çok uğraşılmış <laughs> çizimler değil. Ve böyle hani bir nevi birlikte eğlenmek gibi. Ben de sizinle birlikte eğlenmek istedim. O yüzden ben bunları yapmaya ara ara devam edeceğim. Onları da Instagram'dan paylaşırım. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Bunun dışında hepinizin çizimleri paylaşabileceği, benim de görebileceğim, sizin de birbirinizin çizimlerini görebileceğiniz bir Facebook grubu açacağım önümüzdeki günlerde. Onun da haberini Instagram'dan veririm büyük ihtimalle. Bir de bana mail attığınız ya da Instagram'dan gönderdiğiniz çizimleriniz var. Hepsine bayılıyorum, hepsine bakıyorum ve hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Henüz cevap vermediysem kesin cevap vereceğim. Videolardaki gösterdiklerim için uğraşmanız çok hoşuma gidiyor. Bana böyle çizimleri göndermeye devam edebilirsiniz. Hatta posta yoluyla da gönderebilirsiniz. Nereye gönderebileceğinizi açıklamalara yazarım. Sizin çizimlerinizi gösterdiğim, incelediğim bir videoda çekebilirim böylelikle. Doğum günüm de yaklaşıyor. Belki onun için de hediye göndermek istersiniz. Şaka şaka. Hayır değil. Şaka şaka. Hayır değil.
Şeref.
Şaka şaka.
Şeref.
Bu arada konsept dahilinde olmak üzere bir sonraki inceleyeceğimiz çizgi romanı da şimdiden göstereyim. Dın dın dırırın dırırın dın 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 dırırın dırırın. Evet, Darth Vader Türkiye özel cildini incelemeyi düşünüyorum. Güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum sizin için. O zamana kadar kendinize iyi bakın.